Türkan, dur diyorum sana.
Anne bırak.
Dinleyeceksin beni. Yeter bu yaptığın.
Ne yaptım anne ben? Beni istemeyen, sevmeyen bir adamdan boşanmak istemek suç mu oldu şimdi?
Seni sevmese peşinden koşar mı?
Anne hiçbir şey bilmiyorsun.
Ne yaptı kızım bu çocuk sana? Dövdü mü, sövdü mü, neyi bilmiyorum ben. Kendi hatanın acısını Somer'den çıkarıyorsun Türkan.
Evet hata yaptım ben. Sizin huzurunuz bozulmasın diye altınları verdim. Ama anladım ki senin huzurunu bozan benmişim. Babamın evinde bile yerim yokmuş artık.
Türkan ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Yalan mı anne? Evinin düzeni bozulacak, yük olacağım sana. Konu komşu boşandı da geldi diye konuşacak arkamdan. Rezil olmak istemiyorsun konu komşuya değil mi? Söylesene anne, söylesene, yüzüme açıkça söylesene.
Sana yüz kere söyledim. Bir yuvayı yıkmak kolay, korumak zordur dedim. Sen şimdi zor olandan kaçıyorsun. Ne değiştirdi seni böyle? Somer'in ilgisi mi? Sahip oldukların mı? Bu zenginlik mi seni böyle şımarttı Türkan ha?
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.